Dedik.
Elbette anesteziyle mesela yani sizde konu çok uzak tabii ama bazen insanların bir gözleri 0 oluyor ya da 0,25 oluyor, öteki gözleri 8 numara olabiliyor. Şimdi buna ne gözlük takabiliyorsunuz? Eğer çocuk kontak lensi de rahat rahat takamıyorsa böyle bir durumda genel anestezi altında, tabii çok tercih ettiğim, çok da yaptığım bir şey değil. Allah'tan bunlar çok sık değil. Ama eğer zorda kalırsak tabii ki lazer yapabiliriz. Hani 8 numara diye öylesine söyledim de hani 5 numara da var.
Hı hı.
5 numarayı da gözlükle tolere edemez ama eğer tolere edebiliyorsa, kullanabiliyorsa elbette ki gözlüğünü kullanacaktır. Büyüdüğü zaman düşünürüz. Yani ama öncelikle tabii ki önce gözlük, sonra kontak lens.
Evet, yani
Yani hele ki çocuklarda yani. Çünkü daha büyüdükleri için.
evet, yaş aralığı dersek yani zorunlu dediğiniz gibi kalınırsa.
18 yaşından sonra lazer konuşmaya başlarız biz. Hani o da yaparız anlamında söylemiyorum. 18 yaşından sonra konuşmaya başlarız, bakarız, takip ederiz. Hani ilk olarak ilk yapabileceğimiz 18 yaş elbette.
Hı hı.
Yani en azından bir büyüme şeyinin atlatılmış olması lazım.